Any way I want. Red light, yellow light, green light.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Deneyimli ligine çıkmamıza çok az kaldı. Güzel bir serim vardı. Önceki maçı kötü bir şekilde kaybettim. Çok fazla troll geliyor arkadaşlar. İnanın bana. Hani haddinden fazla troll geliyor. Çözemedim gitti. ALEİSTER oynamamın nedeni de yeni bir kostüm gelmiş. Güzel bir kostüm. Bunu zaten Yıldız Üyelik'ten alıyoruz arkadaşlar. Yine bir troll var takımda tabii ki de. Ben midi almıştım. İlk alan benim midi. Yani değişik oyunlar. Yani UAE nasıl olarak aldı? Ne olarak aldı? Acaba destek olarak mı aldı ki? Yo, adam direkt bot çıkmış. İlginç arkadaşlar. Yine bir troll. Komik. Yani ben mid alıyorum ama benim mid almamın bir önemi yok adam için. Öyle düşün. Çözemedim yani. Destek olarak mı aldı? Hala hiçbir fikrim yok. Sen ne yapıyorsun ya? Oh temiz. Bizim jungle'ı basmadılar. Biz olsak deli gibi jungle basılır arkadaşlar. <laughs> Yalnız skill'in şeyleri bayağı iyiymiş ya. Sonunda alabildim mi de. Bırakmıyorlar arkadaşlar. Zar zor ya. İlk pick'te olmasam yine alamayacaktım muhtemelen. Bir tanesini alayım dedim. Adam gitti benden önce seçti, tamam mı? Seçme sırası bende, gitti benden önce seçti. Bu arada bunu oynanır. Güzel attım şeyi. Kule altında kalsa daha güzel olurdu da kalmadı. Beni de keser ha. Gerçi 3 level. Tamam, baitliyorum şu an. Sıkıntı yok. Riske atıp Q atabilirim. Keşke bizimki gelmeseydi ya. Daha iyiydi vallahi gelmesi. Ben keserdim o adamı çünkü skillim dönünce. O da üste gitti. ALEİSTER zaten öyle de biraz pasif arkadaşlar ya. 4 olana kadar, item çıkana kadar gerçekten pasif. Farm itme hızı güzel aslında. Ama takım bekleyemiyor maalesef. Size şunu da söyleyeyim. Bugün yediğim trolü hiçbir şekilde hiçbir gün yemedim ya. Yani bugün gerçekten bazı şeylerden nefret ettim diyebilirim. Fennik sana geliyorlar ve ben ne yapabilirim sana yani. Mid de sana geliyor. Bir önünü bir kapatabilirim sadece. Çık. Varlık çocuğu. Ben de kaçardı belki. Tuttum da sen niye vurmayı reddettin ki adamı Suku'da? Vursaydın keşke. Bence keserdik. Malok çok agresif oynuyor. Wonder Woman'ın biraz daha pasif oynaması gerekiyor karşısında. Red'i almış. Yok, almıyorlar. Okey. Scoot geçer ama benim hasar yetmez ki. Q dönse bari de QW yapsam.
Adam öbür taraftan geçti. Yanlara bak. Joker'i de sadece ben keserim. AP vurduğum için. Çok güzel. Kut buradadır muhtemelen. Görüş veriyordur. Aa, vermiyor. Demem ki. Aa, buradaymış. Buralarda bir yerde olduğunu düşünmüştüm de. Jungle'ına girmiş adam. Jungle Scout da bayağı görmedim yani. İlk kez hatta görüyorum. Güçlü oluyor bence. Biz de yaparız belki sonra. 1500 sıkıntı yok. Farmda sorun yoksa kendimizi kasmamıza gerek yok fazla. Bu adam bait atıyor arkasında galiba Scout. Çalıda olabilir. Fennik dikkat. Tuttum. Tamam, ultimi de attım. Bilmiyorum Fennik'in hasarı yetecek mi yetmeyecek mi? Hadi. Ne yapıyorsun deli? Buradan anca böyle çıkabilirdim. Güzel çıkıyorum şu an. Tora ulti attı ama çok yanlış yerde. O ikisi de hatalı oynuyor. Keseriz keseriz keseriz. O öldü. Abi ne sattılar lan? Ah be, kaçtı. İyi sattılar aslında ha. Bizim çocuk gördü onu, ben de gideceğim. İskem olsa ben o adamı keserdim bu arada. İyi, oyun açıldı biraz. Ben base'imi atayım arkadaşlar. Bir üst tarafa gidelim. 2400. Bu sadece çok kasmış. Problem yok. Biz iki tane tertemiz killimizi aldık. Hadi bakalım. Yukarı gidiyor bak. Direkt yukarı gidiyor. Verdim SS ama. Her türlü biri gelecek şimdi. Bekleyeceğiz. Yukarı gitmemin bir anlamı yok. Hatta Drak belki de arka taraftan geçmeye çalışır. Öyle bir şey yapmaya çalışabilir. Ben devam edeceklerini düşünmüyorum. Scout geldi mi de. Beni görmezse çok iyi olur ya. Görecekti zaten. İyi görüş de verdik ama bizimkiler herhalde almadı görüşü. Bak bak ADC'ye bak. Allah aşkına ya. Arkandan görüş verdim be hocam. Abi inanamıyorum ya. <laughs> Gerçekten komik bence. Tutayım. W'm şeyim Q'mu çok kötü attım. Ama ben bir şey diyeceğim. Ben yani map'e bakmadıklarının altını çizerim abi. İmzamı atarım. Yani Sukud'u resmen görüşünü veren Yalçın. Şuradan görüşünü veren Yalçın. Ama ADC ileri ileri gitmeye devam ediyor. Map'e bakmıyor. Yazalım bari adama, değil mi? Map'e bak diye yazalım. Yapacak bir şey yok. Bak kulem mulem her şey gitti. Oyun dağıldı şu an. Komple oyun dağıldı.
Yazık ya. Bu girecek galiba bu Scout buraya. Scout'u anca ben tutarsam keseriz. Başka türlü imkansız. Malok da ultiyle kaçabilir. Ben o adamı tutarım ama kesemezsek direkt adam ultiyle kaçar. Yok. Soru arkasına çık. Ha, ulti attı. Saçmaladı. Attım Malok ulti. Güzel tuttum. Devam et. Kestik onu. Nice. Dikkat edin bak. Ultim yok. Kaçırabilir miyiz çocuğu? Bizim öbür çocuk ölecek galiba. Evet. Niye oraya gittin ki sen? Her oyunum böyle arkadaşlar. Her oyunum sıkıntı. Yemin ediyorum bir tane normal maçım yok. Tuttum bunu da bizimkiler görecek mi doğru fokusu? Ben gördü gibi ama yok. Yani biraz. <laughs> Biraz geç sanki ha. Onu görseler kessek çok iyi olurdu bu arada da. Şans. Canım doluyor gerçi ya. Ölecek o. Ne yaptı o be? Abi ölmedi. Benim çok kasmam lazım ya. Güzel. Scout'u ben tutacağım ya. Başka hiçbir şey yapamam yani. Scout'u benim tutmam gerekiyor ama bizimkilerin direkt desteklemesi lazım. Bu adam bir şey değil mi? Çok zor ölür ha. Yani. <laughs> Büyü direnci falan çıkmış bu adam. 4 kişi arasında geziyor bak. Tuttum onu. Adam 4 kişi arasında giriyor çıkıyor. <laughs> Helal olsun be kardeşim. Yani senin gibi bana onda bir adam gelse ben zaten maçı çok rahat kazanacağım bak. Senin gibi onda bir bana gelse ben zaten kazanacağım. Onda biri gelmiyor bu adamın, onda biri. Wonder Woman çok mu agresif ya? Bana mı öyle geliyor? Ölsün cana bak. Kurtarırım seni. Kule lazım. Malok'u anlık kesebiliriz diyeceğim. Girersin inşallah. Ya da kendine soktur ilk önce. Girdir. Soktur ne ya? Girdir, ultini atsın. Ultisini atsın o. Atsın. Aynen. Vur vur. Korkma korkma vur. Adama neden vurmadığını sorabilir miyim?
Allah'ım yarabbim. Keser o. Bizim çocuk onu keser. Güzel güzel güzel. Alacak onu. Süper. Wonder Woman oynadı oyunu. Desteklersek kazandırırız adamı. Kuleleri vermeyelim yeterli ki. Yani ben sürekli kule tutmalıyım arkadaşlar. Zaten 5-4. Ya farmda bir fark yok şu anlık. Dakika 15 de olmadı zaten. İyi ki şu an dakika 15 değil. Yoksa alıp bitirirler yani. Tam bir görüş verelim. Pusu musu yapar bunlar %100. Tamam alsınlar ya bence. Sal sal. Hiç önemli değil bak. Sal bırak kanka. Aman diyeyim bak bırak. Hazır değiliz o fight'a. Keşke bıraksaydık. Scout'u tutmam gerekiyor. Hah. Çık. Bana gelmedi Allah'tan da sen çıkar mısın onu bilmiyorum işte. Ona girme sakın. Bırak bırak bırak. Tutarım da Scout arkasında. Şu Scout bir kule altı. Aynen yap yap kule altı yap. Heh, yap kule altını. Aferin. Ah ye bakayım onu da. Süper. Tamam çok güzel hocam. Girmeseydim be. Aa, adam kule altında. Şuraya W atalım da Q kalsın. Kule altı girmeye çalışırsa atarım. Hop aldık. Bak kulenin altında şu an hasar yiyor. Oğlum adam kule altında. Lan ne yapıyor bu? Öleceksin. Tutarım onu. Tuttum. Çok iyi. Ben ölmeyeyim. Süper. Scout gaza geldi herhalde. Bak maçı sattı burada Scout. <laughs> Büyük sattı bu arada maçı. Çok büyük sattı, haberi yok. Heh. Ver bakayım. <laughs> Güzel. Aslında bir tane küre alsam mı ya? Bence alalım, küre alalım. Scout girerse eğer ona bir oyun yaparız arkadaşlar küreyle çünkü. Mavi de alabilirim.
An ally has been defeated.
Ne yapıyor orada? Komik. Kesersiniz. Bizim ADC vuruyor. Süper. Cam. Tamam. Oo çok güzel. Benim şeyin içine atladı. <laughs> Çok iyi, çok iyi. Şu an ADC'yi şunu tutarsam keser. Gözükmedim. Gözükmedim. Keşke biraz çıksaydı geri. Gerçi ben daha gözükmedim. Dur bakayım. Buna kule altı direkt girmemiz yok mu? Ya da mid'e gidip şeyi tutabilirim. Gitmeme gerek kalmadı. Bu açılır aslında. Gelsen kestirdim. Neyse. Peki minyonları alayım bari de. Diyeceğim Tora geliyor. Önce bu tarafta aslında bizimkiler bu tarafta fightlamalı ama <laughs> ADC'nin konumu güzel. Şu adamı geçirmedim. Da hiçbir işe yaramayacak ki, benim fight'ta olmam lazım. Komik ya. Vallahi komik abi. Ölecek ama o ölmeyecek mi? Komik. Bence komik. Neden komik? Avcı alt tarafta, bot tarafında, üst tarafta fightlamaya gidiyorlar. Hem bensiz. <laughs> Yani bensiz abi. Ya takımda tank da yok, ayrı bir konu. Troll yaptı takım. O da ayrı bir konu da. Yani ne diyeyim ki? Keser miler mi bilmiyorum. Kesemezler bence. <laughs> O adam onları peşinden koşturur base'e kadar gibi hissediyorum. Ama kesecekler mi? Aa, kestiler. Ben şok. Gelin avcıya işte. Dakika 15 oldu abi. Şu an avcı alınır. Karşı jungle kesilmiş. Bak ne yapacaklar. Şu an gelmeniz lazım avcıya. Avcı. Avcı. Maç bitmez ki abi. Maçı bitirmeye çalışıyorlar. Oha, ben şok. Bu Malok nereden gelir? Buradan gelir. Tamam, tutacağım onu. Aa, öldü. What? Abi rakip takım niye bu kadar basit bir şekilde satıyor maçı? What? Bu kadar basit olmamalıydı değil mi bence satış? <laughs> Bu kadar basit. Şöyle bir oyunu bu kadar basit satmamaları lazımdı yani. Tuttum. Girin girin girin, korkmayın. Tamam, o Scoot'u ben counterladım ya direkt. İşte böyle benle girseniz zaten maçı vermeyiz.
O adamı tutarım, biraz vururuz aslında. Minyonlarla maç biter bu arada. Bak tuttum ama yok kimse. <laughs> Keserdik ha. Bu sefer de onlar gelmedi yani. Garip. Şimdi çıkmaları lazım. Ya hiç anlaşamadım ben bu takımla ya. Vallahi. Avcı niye? Şu an ama avcı almamız lazım. Bitiremeyeceğimiz belli değil mi? Hadi az önce bir şeyler denedik de şu an avcı değil mi abi artık? Neden şu an böyle bir zorlama yapıyoruz onu anlamadım. Scoot 10 saniye falan var. Niye avcı almıyoruz? Benlik gelirdi yani zaten. İlginç bir şekilde hala oradan devam ettiler bak. <laughs> Aa, kıyamam size ben. Size ben kıyamam, kıyamam. Oh süper ya. Tamam bitirin abi, hak ettiler. Arkadaşlar bunu da böyle atayım ya. Kıyamam ben bizimkilere. Ay ay ay. Hiç mi bilmezsiniz oyunu? Komik abi. Vallahi komik ya. Yemin ediyorum. Rakibi görüyorsun canavar gibi. Bizimkileri görüyorsun. Komik yani. Hani çok basit satıldı abi. Bu maç çok basit satıldı. Ya tutsam ne olur, tutmasam ne olur bunu ya şu an. GG. Neyse atayım arkadaşlar da izleyin bu videoyu. Komik. Bana hep böyle geliyor, bilmiyorum. Yok çok değişik geliyor ya. Çözemedim yani. Aslında bizimkilerin fight'ı aldığı yerde, son fight'ta fight'ı aldığı yerde saçma ki. Rakibin hatası yüzünden alıyorlar. Aslında bilinçsizce gidiyorlar oraya da. Anlayamadım, çözemedim. Yani ya ben oyunun mantığını bilmiyorum ya bunlar hiç zerre, hiç değerini bilmiyor şu oyunun. Çözemedim yani. Gerçekten çözemedim. Yazık günah sadece. Komik. Neyse arkadaşlar ya. Kostümü göstermiş oldum. Böyle saçma sapan oyunlar dönüyor. Neden bilmiyorum. Sukut'u tebrik ediyorum. Rakibin hepsini tebrik ediyorum. Ellerine kollarına sağlık. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.